Eyyüzü billahi imneşeydanirracim Bismillahirrahmanirrahim Ya yuhellezine amenu efu bil okud Uhillet leküm behimetü lenami illa ma yutle aleyküm gayra muhillis saydi ve entüm hurum Allah Allahe yahkümü ma yurid Ya yuhellezine amenu la tuhillu şairallahi Allahi vele şehrel harame vele el hediye ve el kalayide vele aminel el harame yetiyune fadle Mirra rabbihim rizvane ve, ve iza haletun fastadu ve la yecimen nekum şene anu kamin ensad dokümanin mescidil harami entat edu ve ta ve nu alel birri ve takva ve la ta ve nu alel ismi ve ludvani ve tekullah inna allah eşedi dul Hurrimet aleykümül meytetü ve demü ve lahmül henzeri ve mauhilleli gayrillahi bihi vel münhanikatü vel mevkuzetü vel müteraddiyetü ve netiyatü ve ma ekelesebü illa ma zekeytüm ve ma zubiha ve entesaksimu bil ezlamen. Zalikum fisk el yeme yeysellezine keferü min dinikum felata şefüm ve şevünü el yeme ekmeltü leküm dineküm ve etmemtü aleyküm nimeti ve razıytü lekümül islam edinem. Femini turafi fi mahmesatin gayre mütecanifil ismin fe inna Allahe gafurur <laughs> rahim. Eselune ke maza uhille lehum. Kul uhille lehumu tayibatu ma allemtum minel cevarihi mukallibine tualimune mimma alemekumullahi fe mimma emsekne aleyküm. Ve skurusum Allahü aleyhi ve atekullah inna Allahe seriyul El yevme uhile tayyibat ve çamüllezine otul kitabe hüllerü ve çamüküm hüller vel musannatu minel müminati vel musannatu minel lezine otul kitabe min kablüküm izzat etümü hünne ucura hünne musinine gara musafiine ve la mütehizi ahtanı ve men yekfur bil imani fe kat habi ameluhu ve huve fil ahireti minel hasirini. Ya yuhellezine aminu izâ kumtum ile salati fasilu vucuhekum ve idiyeküm ilel merafiki ve emsehu bir rûsiküm ve aculeküm ilel ve in kuntum cunuben fetahiru ve in kuntum mazza ev la sefirin evcae hadun minkum min el ev evlamestum min nisae felem tecidu mayen feteyemmemu sayiden tayiben femsehu bi vucuhikum ve idikum <Sessizlik> ma yurizullahi li yecal aleikum min haraci ve leki yurizu li tahiraikum ve li yutim nimetehu aleikum la lekum teşkurun. Ve skurun nimetallah ve ve misakahu lezi ve sekaikum <Sessizlik> bihi kultum semiyana ve atana ve tekullah inna Allah alim Ve zati sudur. Ya ehellezine amenu kunu kavamin lillahi fi edaye ve la yecmenekum şeneyanu kamin Allah ellate adilu. Yadilu ve akrabu li ve tekullah inna Allah yabirun bima tamelun. Ve Allahu lezine ve amilus salihati lehu ve cun azim. Ve kefir ve kezebu bi ayatina ulaike asabul cehim. Ya eyyuhel lezine amenu nimet Allah ve aleyküm isem mekamun eyyepsut ileyküm eydiyehum. Fe kefe eydiyehum ve tekullah ve alallahi feliyete vekelil müminunum. Ve lekad ehazallahu misaka ben İsrail ve beyasna minhum müsne-i aşire Ve kâle allahu inni meyâkim leyne kam tüm müssalâte ve ateytüm müzdekâte ve amentüm bir <laughs> usûle ve azevtüm mühüm ve akratüm mühullâh yakâden asennelle. Ve yükefirenne anikim seyyâtikim ve levtelennekim cennâtin tecrübün tahtiyle nâhâre. Fe men kefere bâde zâlike minikim fe kaddâlle sevâ et sebîle. Fe bîmâ naksıhim sakâhum liannehum ve cehennekulûbehum kasiyyeh. Varifun el kelime amme vadihim ve nesu hazam mim azikuru ve la tezallu tetalli ve minhum illa kalile minhum fafi anhum asfa inna allahi ve min ellezine kalu inna nesara hazna misakahum fe nesu hazam mim azikuru bih fe arayna beynehum el adavete vel ve sefine bihumullah bi makanu yasnevun ya kitabı kacaya hüküm Resûlüne <laughs> yübeyin ve leküm kesiren mimma kuntum tufune minel kitabı yafan fan kesirin. Kacaya nuru ve kitabı mübini yeti bihillahi mini tebiye böyle hüsübüyle yuhricuhu mine zulümat ile nuri bi iznihi ve yehtihim ila asiratı Lekat keferel lezine kalu inna Allahi vel mesihü bin Meryem'i. Kul femeyyemnik minallahi şeyyen inerade eyyuhlikel mesihü bin Meryem'e ve ümmehü ve men fil azı cemiyya ve lillahi mülkü <laughs> semavati vel azı ve ma beynehumâ yâlukum âyeşâgı ve allâhu alâ kulli şeyyini kadîrim. Ve kâletil yehudu ve nesara nahnu ebnâullâhi ve hibbâhu kul felime yuazibüküm bi zunûbüküm ve lentüm beşerüm min men halâk yâfirû limen yeşâhi ve yazribü men yeşâgı ve lillahi mülkü vel azı ve ma beynehumâ ve ileyhil mesîri. Ya ahlal kitâbı kadcâküm resûlünâ <laughs> yübeynüleküm <laughs> alâ <laughs> fetrâti mine Resûlî. En tekulü ma ca'ena beşiri ve la nezirin fekat ca'ekum beşiri ve nezir. Vallahu ala kulli kadirim. İskale Musa li <Sessizlik> kami ya kami skuru nimet ve aleyküm ceale ve ceale muluka ve ata kum malem yuti minel aleminim. Ya kami tulul azal mukaddeset elleti Allahu lekum ve la tesedu ala edbarikum fetenkalibu hasirinim. Kalu ya Musa inne fiyâ kâmen cebârine ve inna leneduhu lehâ hata yahrucu minhâ fe yahrucu minhâ fe inna da hıllunun. Kale raculâne minellezine yehafune enemallâhu aleyhime tuhulü aleyhimul bâb fe izâ deâtumuhu fe innekim gâlibune vâliallâhi fe tevekkelu inkuntum mü'mininim. Kâluyâ Musa, inna lennetû lehâ ebeden mâ zâbın fiyâ fethepente ve Rabbike fe katilâ innehâ hûnâ kâidûnû. Kâle rabbi inni lâ emlikû illâ nefsî ve ahî fe fruk beynenâ ve beynel kâmil fâsı kâinim. Kâle fe innehâ muharrametûn aleyhim erbe'îne sene hitihûne fil azı velâ tesâ alel kâmil fâsı Vetlu aleyhim nebemney Adem'e bilhak iskarra be kurbanin fe tukub bile mine hadihima ve le mutakabbel min el ahar. Kale le aktulenne kale inne ma tekabbelullahu min el mutyakin le in besate ile yedi ki le taktuleni ma ene bi vasveti yedi ile ki le aktulek inne hafullah rabbel alemin in yurizu en tebu bi ismi ve ismi kefe de kun emin asabin ne ve zalike cezauz zalimin fetabeat lehu nefsuhu katlehihi ve katlehu ve fasbeha min el hasirin fe sallahu rabbi ve basu fil azli yuriyehu keyfe yuvari sevetehi kale ya veleta ya jestu en ekune hazel gurabi fe yuvari sevetehi fasbeha min en nadimin min ejli zalike ketebni ala ben israile enne Ennehu men katelen nefsen bi gayri nefsin nefesadin fil azı fekeen nema katelen nase cemi'en ve men ahyaha fe kenne ma ahyen nasi cemia ve leka ceatum resuluna bil beyinat istum ve inne kesiran minhum ba'de zalike fil azile musrifun inne ma cezau lezine yuharibun Allah ve resuluhu ve yesal ne fil azu fesaden yukatelu ev yusallebu ev min ehlalin min hilafin ev yunfe min el az zalike lehum azun fi dunya

ve sâriku ve sarekatü faktavu ve idiyehüme cezayen bima kesebane kale minallah ve allahu azizün hakimine. Femen tâbe min bâdi zulmihi ve asliha fe innallahu yetubu aleyh innallahu gafurur <laughs> rahim. Elem çalem ennallahe lehu mülkü semavati vel azı men yeşâ ve yafiru li men yeşâhu ve allahu alâ kulli şeyin kadirin. Ya yuhar rasulü la yahtun kellezine fil küfrim minellezine kalu amin bi effahim ve lem tümin bi kulübühüm ve min ellezine hadu semaun elil kezibi semaun elil kamin aharin elim yetuk yuharifun el kelime min badi mevadı yekulun inuti tüm azaf yahuduhu ve illem tevhu fasiru ve men yurizillahi fitnetehu ve len temlike lehu min Allahi şeyi ağı lem yurizillahi ve yutahira kulubehum lehum fi dunya hızı ve lehum fil ahireti azabun azimim Semmavun elil kezi ve kalun elil suç ve inca ve kefakun beynehum ve varizanhum ve inturizanhum ve fele yeduru kefeyya ve inakem kefakun beynehum bil gaspı inna allahi hübbel muhseytine ve kefe yuakimuneke ve indehum tevratu fiyakumullahi hüsume yetebellevne ve min ba'di zalik ve ma ulaike bil mü'minin inna enzelne tevratu fiyha hüde ve nuru yahkimu bihen nebiyyuna lezine ve hadu ve rabbaniyune ve laharu mestufiz min kitabillahi ve kan vaalehi shu'ada filat hashe bin nas va ve la tisri bi ayatismena kalil ve mellam yakun bi manzil allahu fela yumur kafirun makaterna lahim fiha inna inna nasb bin nas wal ayna bil ayni wal anfi bil anfi ve luznine bil luzni ve sinne bis sinni ve juruha kısas fe mentesa dekha bihi fe ve kefaratul le ve mellam yakun bi manzil allahu fela yumur zalimun ve kafeyni ala asarihim ve isemni meryeme musaddika lima beyne yedeyhi mine tevrati ve atinahu incile fi hüde ve nuru ve musaddika lima beyne yedeyhi mine tevrati ve hüde ve mevzatelil müceğinim. Ve yaküm ahküm ehlul incili bima enzelallahu fih ve mellem yahküm bima enzelallahu feylakümül fasikun ve enzelnen ileykel kitabe bilhak musaddika li lima beyne yedeyhi mine kitabe ve müheyminen aleyhi faküm beynehum bi enzelallahu ve la tetiye bi ehvahim amma ca'ike min el hak li şirate ve min ve le inşallah le ce'alekum mete vahide te ve le kulli yeblu ve kum fi ma ta'kum hayrat ila allah merci ve kum cemiyen fi nebi kum bi makuntum fi tatelifun ve ne hüküm beynehum bi manzele allah ve la tetiye bi ehvahim ve aserhum ve yeftune ke an ba'd manzele allah ile fe'in tevelle fale men ma yurizullah bi ba'd zunubihim ve inne kesira minen nasi lefasi kun efe hukmel cahiliyeti yebugun eve men ahsenu min Allah hukmel likami yukenunun. Ya yuhellezine aminu la tetiğizul yehude ve nesara evliya ubaduh mevliya yubadu ve me yetevellef menikum fe inneküm minhüm. Allah la yetil kavme zalimin feterallezine fi kulubihim erazu yusariyune fihim yekulune naşe entusibene daira. Feasallah eyyetiye bil fethi ev emri mü'indihi fe usbihi ve alâ mâ eserü fi enfüsim nadiminim. Fi yekulü <laughs> lezine âminü e hayulâhi lezine akşamü billâhi cehde imânihim innehüm le emmiyâküm abitet amâlihüm fe hasirinim. Ya yuhe lezine âminü men yertedde minikum an dinihi fe sefiyetillâhi bi kâmi Ey hubbûne ezilletin zilletin alel mü'minin ey izzetin alel kâfîn ey yücahidun efise bilillâhi ve lâ yâhâfûne levmete lâ'yime. Zâlike fâdüllâ men Vallahu vesiyun alim inne ma veliyukumullah ve resuluhu ve lezine menu lezini yukimune salate ve tunez zekate ve hum rakiun ve men yetevelle ve resuluhu ve lezina amenu fe inne hizballahu mul galibun ya ayuhel lezina amenu la tetehizul lezina tehazu dinekum zube ve la yibe min el lezina utul kitabe min kablikum vel küffar <laughs> evliyağı ve tekullahin kuntum mukminin ve izana de tüm ile salati tehazuha huzu ve beli bazalike ve nehum kamul kul ya ahli kitab el hal minna illa ana minna billahi ve mauzile ileyna ve mauzile min kablu ve ne isra kun kul hal yun bi kun bi şey de min zalike mesubeten inde Allah melianehullah ve gadibe aleyhi ve cale minhumul kıradete ve lehnazira ve abide tağut Ülâike <laughs> şerrü mekanı ve dallü an sevâis ve izcâ hüküm kâlu amenne ve kad dehâle bil küfrî ve hüm kad bi bih alemi allâhu âlemü bimâ kânû yektûmûnû ve terâ kesirâ minhüm ismi ve ludvânî ve eklihimü suhtu lebîse lebi kânû yâ melûnûn levlâ yenhâ hümür rabbâniyûne vel ahbârû an kavlihimül <laughs> isme ve eklihimü suhtu lebîse mâ kânû yasne ve kâletil yehûdu yedûllâhe mâlûle Kullet edihim vel veynu bima kalu bel yedahu mebsutatani fikil keyfe yevşah ve la yezidene kesira minhum ma unzile ileyke min rabbike tuyane ve küfra vel kayna beyne ve müladavete vel vadaye ila yemil kıyame külleme evkadu nara lillil harbi Allahu ve esane filazı fesada ve allahu la yuhu bölmüş sedini velev enne ehlel kitabe aminu ve tekavle keferna anhum seyyatihim ve le etalnehum cennetin ne ayin ve le ve nefime kamu tevrat ve le ve mamzile ilehim min rabbihim le kelum min fevkuhim ve min tahti ardihim min ümmeti muhtesinde ve kesiru minhum sayma ya ne ya ayuha rasulü <laughs> bellahu mamzile ilehim min rabbik ve illem tevfali fe ma belati risalete fe allahu yasumu fe min el nasi min allahi la yakil kamel kafirini kul ya hilal tevrat ve le ve mamzile ilehim min rabbihim ve le yezidenne kesiren minhum manzile ile kemir rabike tuyan ve küfra felate salel kamil kafirin ellezine amenu ve lezine hadu ve sabine ve nesara menamen billahi ve yemil ahiri ve amile salihani felafin alehim ve lahum yasenun le kad yahazna misaka ve israile ve ersena ilehim rusule kulle ma jaahim rasulun bima la tehva enfusuhum ferikan ve ferikan yaktulunun ve hasibu ellati tekûne fitnetun fe ve sammu sümmetâ bu allâhu aleyhim sümme amu ve sammu kethirun minhüm ve allâhu basîrun bimâ yâmelûnû lekat keferel lezine kâlu inna allâhu vel mesûhü ibn-i meryem ve kâlel mesûh yâ ben isâil yabudullâhi rabbi ve rabbeküm innehu men yüşrik billâhi fe kat haram aleyhil cennete ve mevâhün nârı ve mâ liz zâlimine min ensârı lekat keferel lezine kâlu inna allâhu yasâlisü selâse ve mâ min illâhin illâ ilâhü ve illem yentehu amma yekulûne le yemesene lezine keferu minum azabun elim. Efe la ilallah ve estağfirune vallahu allahu vufurur <laughs> rahim. Mel mesih ibn-i meryeme illa rasul katalet min kablihi rusulü. Ve ümmühü siddikah kana cikulani ta'am unzur <laughs> keyfet mübeyinu levhumul ayatü sümenzur enna yufekunum. Kule tabi dune min dunillahi ma la yemliku leküm darra ve la nef'avu ve allahu ve semiyul aleyhimim. Kul ya ehlel kitab la ta'lu fi dinikum gayral hakku ve la tetebi ehva ya min kadallu min kablu ve dallu kesira ve dallu an şiva işşedili. lezine keferu min ben İsrail ala lisan Daud Davud ve isemni Meryem kız zalike bi ma'asa ve kanu ya tedunun. Kanu la yetane hevne am münkerin fealuh lebi sema kanu ye Teva kesira minhum yetevvellevne lezine keferu lebi sema kademetillahi menfüsühüm ensehut allahu aleyhim ve fil hali halidun ve lev kanu yu'minuna billahi ve nebiyye ve ma unzile ileyhim etiazuhum evliya ve lakin eskesiran minhum fasikun le tecidene eşeden nas adavete lillezine amenu li ve lezine eşraku ve le tecidene akrabehum meveddeten lillezine amenu lezine kalu inna nisara zalike biyenne minhum kısısine ve ruhbane ve ennehum la yestekbirunum ve izah semiyu ma ile Resulü terayunehum tefidu mine min marafi min el hak yekulune rabbena minna fektubna me şahidin ve malenna la nu'minu ve ma ca'ena min el hak ve nasme u e yudhulena rabbuna me el kamis salihin fes fesabehumullahu bima kalu cennetin tecmin tahtilen her vadine özellikle cezalı musinin Vellezine kefer ve kezeb bi ayatina ve la kasabul cehim ya ellezine amenu la tuharimu tayyibati ma halallahu lekum ve la ta'tedu inallahi la yuhibbul mu'tedin ve kulu mimma zakakumullah ve la ve tekullah ellezi entum bihi mu'minun la yuhazzukumullah billahi fi imanikum ve la yuhazzukum bi ma'katumul eymani fe kefiratuhu itamu yasharati mesakin min nefsetimatu timine ehlikum tahrir-i rakabe fe mellem yecid fesiyamü selaset eyyem zalike kefferat ve imanekum izle aleftüm ve affeyiz ve imanekum kezalike lekum ayyati ila lekum Ya yuhallazina amenu nemel hamru vel meysiru vel ensabu vel azlamu risu min amel şeytani fechteni buhu la lekum tuflihun inne ma yuridu şeytanu ve yuka beynekum adavete vel badae fil hamri vel meysiri ve sudu yesudde azikrillahi ve anissalah Fe'len tumun tezunu ve tilla yetu resule vasiru fe in tevelleytum fa'lemu enma ala resulin el belagul mubin. Ey salellezina amenu ve amilus salihati cunahun fi ma ta'im vizam ve amenu ve amilus salihati metaka ve aminu metaka vasenun. Vallahi bul musinin ya ayyuhellezina amenu la leyeblu venekum Allahu bi şey'in min esaydi tenalihu edikum ve rahmuhu kim li alemin Allahu men yahafuhu bil gaybi. Femeni tedava de zalike felez vaza elim ya yuhallezina amenu la taqulu sayde ve entum hurum ve men katile fe minkum mutiamiden fe cezai muslima katile mine niyami yahkimu bihi zeva adlin minkum bi hidiyen baligal kabeti ev keferatun taamin misakine evadlu zalike siyamel li liyezukak ve bale emri af Allahu amma selef ve men ade fe minin vallahu azizun zuntikamin Uhille aleyküm saydül bahri ve ta'amuhu ve ta'aleküm ve ve hurim aleyküm saydül beri madüm tüm huruma ve tekullahi lezzile kituh şerrünün. Cihel Allah lukabetel beytel harame kıyamel linnâsü ve şehrel harame ve el hediye ve el kalâid vel kalâidi zâlike dilli ta'lemü ennallâhe yâlim mâ fisse mâ vâti ve mâ fil azr ve ennallâhe bi kirli şeyin alîmîm. Yâlimü ennallâhe şedidü likâbi <Sessizlik> ve ennallâhe gafûrur rahîmîm ma ale rasul ile belagu vallahu ma tudune ve ma tek tumunu kulla istebilu habisi ve tayyibi, ve le acebeke kesratul habis ve tekullah ya ulil elbab ile aleküm ya yuhellezine amenu la teselu an eşyaye intub de leküm tesukum ve teselu an hahine yunezzelul kuran utub afallahu anha vallahu furun halimin katse leha min kavliküm Sümme asbehu biha dini. ma cealallahu bin behireti ve la sahibeti ve la vasileti ve la hami ve lakin ellezine keferu ve yefserun alallahi likezibi ve yefseruhum la yakilun. Eyza kile lehum teale ila ma cealallahu ve li rasuli kalu hasmina ma vecedna alayhi abaina evelev kane abahum la yalemine şeye ve la yetedunun. Ya ehellezine aminu aleyküm men fusekum la yedurruküm men dale izzet edeytum ila Allah mecuküm cemiyen fe yine biküm bir mekuntum tamil önüm. Ya ehellezine aminu şehadetü beyniküm iza hadar ahadekümül mevtü hinel mev esiyat isnani zevadlin minküm ev ahrani min gayriküm inentüm darabtüm fil azı fe isabetküm musibetül mevt tahbisun min badis salati fe billahi min evtebtüm la neşter bi'i semene velev levkane zağurba ve la nektumu şehadet Allahi inna izelle minel asim yine feynusira ala ennehu müstehakka ismen fe harani yekumani mekame huma minel lezine istahak aleyhimul evleyani fe billahi le şehadetuna haku min şehadetihima ve ma tedeyna inna izelle minel zalimini zalik edna iyyetu bi şehadeti ala veciha ev ve hafu enturadde imanum bade imanihim ve tekullahi vesmehu vallahu la yetil kamil fasıkıynim Yemme yecme kullahu rusule fe yekul ma za ucip tum kalula ilmelena inneke tellemule kujum ve iskale Allahu ya ismen meryem eskur nimetaleike ve alea vali dedik izeye tüke biri hulku duşü tekelmin nase fil meht ve kehla izalem tükel kitabe ve hikmete ve tevrat vel incil ve tahle hukmine tayinin kehayeti talebi izni fe tenfiuhu fiha fe dekunu taydan bi izni ve tübriu lekme vele brasa bi izni ve istvari zulmecha bi izni ve iske feftü ben İsrail'e anke izditehüm bilbeyinati ve fe kale lezine keferi in haza ila mübinim. Ve izdev hayna ilel en enaminü bi ve bi rasulü <laughs> kalü aminne ve şed bi enne ne muslimin. Es ya isebne meryeme ehli esratı yu rabbüke eyyüne zile aleyne maide temine sema'ı kale kullahi enkün tüm müminine. Kalü nurizu nekule minha ve tatmine kulübüne ve naleme en kad sadak tena ve nekun aleyha min eşşahidinim. Kale isemne Meryem Allahümme Rabbena enzil aleyne maidete min essemai tekulunene idel yevveline ve ahiline ve ayeten minik ve erzukne ve ente hayrur Kale Allahu inni münezzelluha aleyküm. Feme yekfur ba'du minkum fe inni vazibuhu azabellahu vazibuhu ehadem minel aleminim. İzkal Allahu ya Isa'nın Meryem'e antekul telin nasi tehizuni ve ummiye ilahin min dunillah. Kale subhaneke ma yekunu li ene kulle ma lese bi hak. İn kuntu kultuhu fekat alimte talem mafi nefsi ve ma ve alemi ma nefsik. İnneke ente alamul guyub. Ma kultu illa ma emarteni bihi eni budullah rabbi ve rabbikum ve küntü aleyhim şehide madüm tüfihim felemma tevefeyteni küntü enterrakî ve aleyhim mente alâ kulli şeyin şehidim. İn tuazibühüm fe innehum ibadük ve intafillehüm fe inneke entel azizül hakimim. Kale Allahu hazza yemü yenfev sadıkine sıdkuhüm lehüm cennatun tecimin tahtiyel enhar ve halidine fîhâ bedâ razıyallahu anhüm ve razıhu anhüm zâlikel fevzül azimim. Lillahi mülkü <Sessizlik> semavati vel azze ve ma ve huve ala kulli şeyini kadirim. Sadakallahu <Sessizlik> lazim.